Sözlerime başlamadan evvel çok enteresan bir güne başladık. Sayın Akay'la politikaya ilk başladığım dönemlerden tanışırız. Partimiz kurulurken de herhangi bir yardıma ihtiyacın var mı diye bana sormuştu. Ben de bir acayip yolda gidiyoruz. Dolayısıyla çoluğunuz var, çocuğunuz var, boş verin demiştim. Yani ne olup ne olmayacağını bilmiyoruz diye ama böyle bir hukukumuz var. Sayın Akay dedi ki ben geleyim partiye, artık tamam üye olayım. Ben de dedim ki ya başkanım şimdi yaşça büyüğümsün, fi tarihinden tanışıyoruz. Arkadaşlarımızın hepsi sizi tanır ama olsun grupta rozetinizi takalım. Ve kendisi de kabul etti bugün aramızda. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bize güç verdiniz. Çok teşekkür ederim. Ama gecenin 7.30'undan itibaren ortalık mecliste karıştı. Sayın Akay için midir? Her hafta milletin kürsüsünde bir dezavantajlı, derdi olan grubun temsilcisini konuşturduğumuz için midir? Yoksa son zamanlarda küçük ortağın bütün konuşmalarının öznesi ben ve İYİ Parti olduğundan mıdır? Ya da büyüğünün küçüğünün partimize, partimizin büyüyüşüne, milletimizin teveccühüne karşı duydukları korkudan mıdır? Bilemem. 11 kişilik bir listemiz oluyor bizim. Teknik ekibimiz var içinde. Ve her haftada pandemiye en fazla dikkat eden bir siyasi partiyiz, grubuz. Bir milletin kürsüsünde derdini anlatan bir arkadaşımız oluyor. Yani biz lebalep şu salonu doldurmuyoruz bir. Yani biz bu salonda en başından beri pandeminin kurallarına uyuyoruz iki. Ama çok ilginç, dün gece sanırım 19.30'dan itibaren meclisimizde, yüce meclisimizde müthiş bir kriz yaşandı.
Teknik ekipte dahil hiç kimse giremez dendi. Sayın Meclis Başkanı bu nasıl oluyor dedi böyle şecaatle. Sonra telefonlardan kaçtı. Genel sekreterimiz aynı durumda. Sonra ortaya bir resim çıktı. Abiler bana çok kızmış. Şimdi üzgünüm. Rahatsız etmeye devam edeceğim. Rahat kaçırmaya devam edeceğim. Üzgünüm. Anadolu'yu gezmeye devam edeceğim. Üzgünüm. Sizin yapmadıklarınızı yaptırmaya gayret edeceğim. Üzgünüm. Bu milleti aldattınız. Bununla sizi yüzleştireceğim. Üzgünüm. Ve yaptığınız her çirkinliği faş edeceğim. Üzgünüm. Ya adam gibi bu ülkeyi yöneteceksiniz seçime kadar. Milletin emrinde gerçekten hizmetkar olacaksınız. Kibirinizi yerle bir edeceğim. Beş maaşlarınızı söyleye söyleye sizi milletin karşısına çıkamaz edeceğim. Ya bunlardan vazgeçeceksiniz ya da milletimize sizi öyle anlatacağım ki ilk seçimde milletimizin kararıyla, milletimizin iradesiyle, millet iradesiyle bu ülkenin yönetiminden demokrasiyle gideceksiniz. Sandıkta gideceksiniz. Üzgünüm. Ama şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Küçük ortak ve arkadaşlarına aranıza girmeye niyetim yok. Endişelenmeyin. Kesinlikle. Böyle bir niyetim yoktur. Bu et tırnak, yani Cumhur İttifakı et tırnak çok hissi bir ittifak. Asla orada olmam, asla aranıza girmem, merak etmeyin. Bu ilişkinizi devam ettireceksiniz. Ama hepiniz birlikte bu millete verdiğiniz sözleri yerine getireceksiniz. Buraya insan mı almıyorsunuz? Gereğini yaparız. Buraya milletimizin derdini anlatacak kişilerden korkuyor musunuz? Her şartta burada olmaz, başka yerde olur. O milletin kürsüsü işlemeye, o milletin kürsüsünden milletimizin sesini duyurmaya devam eder.